Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere A B D'deki son istihdam verilerini anlatacağım. Bu veriler ekonomiyi ve iş gücü piyasasını anlamamız için önemli bize ipuçları sunuyor. Eylül ayında A B D'de tarım dışı istihdam üç yüz otuz altı bin kişi arttı. Bu oldukça olumlu bir gelişme çünkü beklentiler yüz yetmiş bin artış yönündeydi. İşsizlik oranı ise yüzde üç nokta sekiz seviyesinde sabit kaldı. Yani iş gücü piyasası istikrarlı olduğunu buradan anlayabiliriz. Ancak ortalama sabit kazançlar konusunda beklentileri karşılamadan biraz zorlandık. Eylül'de ortalama saatlik kazançlar bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta iki arttı. Ancak beklenti sıfır nokta üç artış yönündeydi. Aylık bazda ise yüzde dört nokta ikilik artış kaydedildi. Burada da beklenti yüzde dört nokta üçtü. Bu arada bu enflasyon ve maaş artışları konusunda bir miktar belirsizlik olduğunu söyleyebilirim. Öncü verilere baktığımızda iş gücü piyasasında karmaşık bir tablo ortaya çıkıyordu. A D P verilerine göre özel sektör istihdam Eylül ayında seksen dokuz bin kişi arttı ve bu beklentinin altında bir rakamdı. Ayrıca Ağustos ayı verisi de yüz seksen bin yerine yüz yetmiş, yüz yetmiş yedi bin olarak revize edildi. İş gücü talebi birçok sektörde yavaşlamış gibi görünüyor. Bununla birlikte A B D'de açıklanan hizmet endeksi Eylül ayında elli üç nokta altı ile bu yılın en düşük seviyesine indi. Fed'i burada biraz endişelerini hafiflettiğini söyleyebilirim. Ancak iş gücü piyasasındaki bazı belirlisi-, belirsizliklerle karşı karşıya olduğumuzu unutmamakta fayda var. Son olarak işsizlik maaşı başvurularıyla ilgili verilere de göz atalım. İşsizlik maaşı başvurularında bulunanların sayısı otuz Eylül ile biten haftada iki yüz yedi bine yükseldi ve piyasa beklentilerinin biraz altında gerçekleşti. Bu aslında iyi bir haber. Tüm bu veriler A B D'deki iş gücü piyasasının karışık bir durumda olduğunu gösteriyor. İstihdam artışı istikrarlı gibi görülse de ortalama saatlik kazançlar ve özel sektör istihdam gibi göstergelerde beklentinin altında sonuçlar elde ediyorlar. Bu durumda ekonomi ve iş gücü piyasası hakkında dikkatli olmamız gerektiğini söyleyebilirim. Bu video A B D'deki ekonomi durumu hakkında daha iyi anlamamıza size fayda sağlamıştır. Şimdi teknik açıdan pariteleri değerlendirdikten sonra bu hafta bizi neler bekliyor bunu değerlendireceğiz. Artık piyasalar belli bir süre iç dinamiklerine göre hareket edecek ve bizi sadece artık teknik analiz yardım edebilecek. Hiç vakit kaybetmeden ekranıma dönelim. Burada içimizi rahatlatacak şöyle bir detay vermek istiyorum. Ee, yaklaşık doksan sekiz binden yüz altı dolara kadar ulaşan dolar endeksinin hiç düzeltme yapmadığını görüyoruz. Şimdi biraz yakınlaşacağım daha detaylı bilgi alabilmek adına.
Ee, evet, burada bir satışa maruz kalmış. dört Ekim'de bir kararsızlık var. Yaklaşık yüz altı dolar, yüz altı dolar civarı bizim için önemli bir seviye olarak söyleyebiliriz. Şu trendi takip edeceğiz. Bu trend ortalaması çizgisinin altında bir D yedi X kapanışı, mum kapanışı, seans kapanışı görürsek bu düzeltme ortalama inebileceği seviyeyi de söyleyeyim size. Ortalama arkadaşlar yüz iki dolarlara kadar, hatta yüz iki dolar yüz üç dolarlara kadar bir düzeltme yapabilir. Buranın e, sıfır altı yüz on sekiz seviyesine kadar. Şimdi e, peki bizi borsada ne bekliyor değerli arkadaşlar? Biraz da e, bunu incelemek istiyorum. Önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'da bizi ne bekliyor? E, şöyle yakınlaştık. Evet. Zaten bir omuz baş omuz formasyonumuz gerçekleşti ve sekiz bin dört yüz yetmiş beş fiyat seviyesi yukarı doğru kırıldı. Bu bizim için iyi bir haber. Artık sekiz bin iki yüz altına sarkmadığı sürece bizim açımızdan korkulacak bir durum yok. Bunun bu bölgelere kadar düzeltme kabul edilebilir. Ama tabii ki bunun altı bizim için tehlike çanlarını çalar. Neyse, olumsuz konuşmayalım. Ee, bakalım bizi ne bekliyor. Şimdi beş Ekim'de yaklaşık sekiz bin iki yüze kadar düşen endeks hızlı bir şekilde seans sonunda toparlandı. Şimdi arkadaşlar burada dört saatlik zaman grafiğine geçiyorum. Ee, bu bölge, yani sekiz bin beş yüz bölgesini takip edin. sekiz bin beş yüz bölgesini aşması durumunda endeksin dokuz bin üç yüz civarlarına kadar bir ana hedefimiz söz konusu. Burada son birkaç muma baktığımız zaman zaten alıcı yönünde bir piyasa görebiliyoruz. Ne kadar aşağı doğru bir satış gelse de hızlı bir şekilde toparlanıyor. Bakın asılı adam, asılı adam, doji, asılı adam şeklinde yukarı tepkili e, mum formasyonlarımız mevcut. Burada toparlayacak gerekirse sekiz bin beş yüz seviyesini takip edeceğiz. Oraya şöyle bir alarm kuracağız ve bu alarmı duyduğumuzda biraz mutlu olacağız. Evet. Şimdi bir de e, tabii ki e, yıllar, aylardır, hatta iki yıldır yatırımcıların kanı ağlatan, ben de dahil, artık sabır taşımızı yontan e, kripto piyasalarının domino taşı olan, ana yükleyicisi olan Bitcoin'i biraz inceleyelim. <coughs> Bitcoin'e genel baktığımızda e, piyasada tamamen arkadaşlar tamamen çok farklı e, açıklamalar görebiliyorsunuz. Kimisi diyor on üç bin dolara kadar düşecek. Kimisi diyor işte e, otuz bin doları geçemeyecek. Herkes farklı bir yorum yapıyor. Burada benim yorumum da şu. <coughs> Evet, Bitcoin için kötü dönemler geçiriyoruz. Genel e, şu bölgeyi zaten geçen hafta da anlatmıştım. Bakın şu bölgeyi geçen hafta zaten konuşmuştuk. Bu bölge bizim için kritik. Hatta şöyle alırsak daha böyle düşecek düşecek diyenlere daha olumlu bir teknik grafik çiziyorum. Şimdi Omuz baş omuz formasyonumuz burada oluştu. Tekrar çizmeyeceğim basit anlatmak adına. Ve omuz baş omuzun tepe bölgesini de bir şöyle destekle çiziyorum. Burada benim artık tampon bölgem değerli arkadaşlar burası. Omuz baş omuzu yukarı doğru kırıyor. İtkisini düzeltiyor. üç otuz bin dolarlara kadar bir itki hareketi yapıyor. Sonra tekrar düzeltmesini yapıyor yirmi dört bin lira kadar. Sonra tekrar atağını otuz bir bine kadar. Şimdi tekrar düzeltmesini gerçekleştiriyor. Burası e, benim yorumum şu bölgenin arkadaşlar artık e, son retestler olduğunu düşünüyorum. Yani bu bölgeler testini tamamladıktan sonra otuz bin doların e, hedefini aşmamız çok kolay olacak. Peki önümüzdeki hafta ne tür bir beklenti içerisinde olmalıyız? <coughs> Daha yakın bir teknik görünüme geçtiğimiz zaman, yani burada son yüz sekiz günü bir değerlendirdiğimiz zaman, son üç ayı değerlendirdiğimiz zaman bizim karşımıza gene şu düşüş trendi ortaya çıkıyor. Evet, düşüş yönünde bir hareketler mevcut. Burası mirror trendler. Şöyle çizebilirsiniz. Daha şuraya da trend çizebilirsiniz. Şimdi burasının en azından yirmi yedi bin üç yüz yirmi yedi bin dört yüz seviyat seviyesinin kırıldığını söyleyebiliriz. O bölgede şurası arkadaşlar. Bakın şu bölgesi. Şimdi burada da bir ikili dip formasyonumuz var. Genel tablo bu şekilde. Şöyle. Burada yirmi altı bin yedi yüzün altına düşmediği sürece bana kalırsa bir düşüş beklenmiyor. Ama buranın altı gerçekten bizi tekrar yirmi beş binlere kadar sürükler. Ama benim yorumum, bu haftaki beklentilerimiz şu olacak arkadaşlar. Şu mirror formasyon da tamamlanacak. Hatta bakın son bugünün mumuna baktığımız zaman salmış ama hızlı şekilde toparlamış. Buranın dip oluşumu, bu bölgenin dipinin salmaması ve yirmi yedi bin sekiz yüzün atlanması benim açımdan artık yukarı hareketlerin devam edeceği yönündedir arkadaşlar. Mirror trendimizde dört saatlik zaman grafiğinde şu şekilde. Tamam. Yani elimden geldiğince basit anlatmaya çalıştım. Bunun haricinde bir de isterseniz e, petrole bakalım. Petrolü ben e, değerlendirmemiştim ama hiç bakmamıştım. Çünkü petrol yatırımı yapmıyorum. <clears throat> Petrol yatırımında bakın e, şu bölgeyi kırılmış, kırılmış, itkisini yapmış. Birinci dalga düzeltmesi, ikinci dalga düzeltmesi. Ben petrolün biraz daha değer kazanacağını düşünüyorum. Ee, ama henüz şu düşüşün biraz bitmesi gerekiyor. Arkadaşlar, <coughs> Ekonomik veriler yavaş yavaş Amerika'da düzelmeye başlıyor gibi. Evet, e, yıl sonuna kadar evet yıl sonuna kadar faiz artışı beklentileri hala gündemde. Ama biraz daha sabırlı olursak e, bu Amerika birazcık ya kendi ekonomimiz yetmiyor, bir de Amerika'nın ekonomisini düşünürüz. Neyse, bu konuyu çok fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.